Merhaba hanımlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlere yine kendi tasarladığım modellerden birini yapmak istedim. Modelimin adı Kolay Lale modeli olsun. Ben bu modeli şu an şal olarak çalışıyorum. Kullandığım kumaş Medine ipeği, çok güzel bir kumaş. Kullandığım ip numaralarını söyleyeyim. Oyalı marka suni ip kullanıyorum. yedi yüz yirmi sekiz numara yeşilim. Kenar kontürü için siyah. yedi yüz yetmiş dokuz numara fuşya rengim. Videomda çok belli olmasa da fuşya renk. O zaman hemen modelimi anlatmaya geçiyorum. Öncelikle bir düğüm atıyorum buraya. İpim sağ tarafta kalacak şekilde düğümümü attım. Hemen yandaki zürafaya batıyorum. Modelimizin altındaki küçük dağı yapacağım şu anda. Altı zürafa ile başlıyorum. Evet, altı zürafa oldu. İlk yaptığım zürafaya dönüyorum. Hemen yandaki zürafaya batıyorum. Eksiltmeye başlıyorum yani. Başlama ipini kesiyorum buradan. Sayımız iki kalana kadar eksiltmeye devam ediyorum. Evet, sayımız iki kaldı. Hemen baştaki zürafaya dönüyorum. Buraya bir halka yapıyorum. Yaprağımızı ve dallarımızı yapmam için. Çok büyük olmasın. Bu büyüklükte yeterli oluyor. Yaprağımızı yapmak için üç zürafa ile başlıyorum. bir, iki ve üç. Hemen başa döndüm. Baştan ve yanlardan ve ortadan arttırma yapıyorum. Battığım zürafanın içine tekrar batıyorum. Hemen yandaki zürafaya batıyorum. Ortadan arttırma için aynı zürafaya tekrar batıyorum. Hemen yandaki zürafaya battım. Ve sağ taraftan arttırma için aynı zürafaya tekrar battım. Sayımız beş oldu. Şimdi beş sayısını koruyarak çıkıyorum. Yani sadece ortadan arttırma yapacağım şimdi. Hemen yandaki zürafaya battım. Yandaki zürafaya battım. Ortadan arttırma yapıyorum. Şimdi aynı zürafaya tekrar battım. Yine yandaki zürafaya ve yandaki zürafaya battım. Bu şekilde beş sayımızı koruyarak yedi sıra çıkıyorum. Sadece ortadan arttırma yaparak, yani sayımızı koruyarak yedi sıra çıkıyorum. Bu şekilde. Evet, yedi sıra çıktım ben. Şimdi eksiltmeye başlıyorum. İlk zürafaya geçtim. Yandaki zürafaya batıyorum. Yine yandaki zürafaya. Şimdi ortadan arttırma işlemini bıraktım. Eksiltmeye başladım. Bir de kesiyoruz. Evet. Şimdi kesiyorum. İlk yaprağımız bu şekilde hazır oldu.
İlk yaprağımız hazır. Şimdi dallarını yapmaya başlıyorum. Bunun için öncelikle bir düğüm atıyorum buraya. Hemen küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde aynı pırpıra tekrar döndüm. Üstüne bir pırpır daha yapıyorum. Yine aynı pırpıra dönüyorum. Bu şekilde beş sıra olacak. üç oldu. dört ve beş. beş sıra çıktıktan sonra buraya yine bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde ve aşağı iniyorum. Hemen alt pırpıra battım. Buradan ipimi aşağı yürütüyorum yani. Bir alttaki pırpıra yine battım. Bu şekilde yaprağımın biri ve dalımın biri hazır oldu. Ben aynı şekilde sağ tarafa da bir dal daha ve bir yaprak daha yapıp hemen geliyorum. Evet, yaprağım ve dallarım hazır. Şimdi çiçeğini yapmaya başlıyorum. Buradaki pırpırın içine bir düğüm atıyorum öncelikle. Ve bu pırpırın içine üç zürafa yapıyorum. bir, iki ve üç.
üç zürafa yaptım. Şimdi ilk yaptığım zürafaya dönüyorum ve yanlardan yanlardan ve ortadan arttırma yapıyorum. Aynı zürafaya şimdi tekrar batıyorum. Yandaki zürafaya battım ve ortadan arttırma için yine aynı zürafaya battım. Yandaki zürafaya battım. Sağ taraftan arttırma için yine aynı zürafaya batıyorum. Evet, sayımız beş oldu. Bu şekilde yanlardan ve ortadan arttırmaya devam ediyorum. Sayımız on bir olana kadar çıkıyorum. Bu şekilde yanlardan ve ortadan arttırma yaparak sayımız on bir olana kadar çıkıyorum. Evet, sayımız on bir olana kadar çıktım ben. Şimdi ilk zürafaya tekrar dönüyorum. Hiç arttırma yapmadan bir sıra daha dönüyorum. Bir yandaki zürafaya batıyorum. Hiç arttırma yapmadan bir sıra daha dönüyorum ve lalemize şekillendirmeye başlıyoruz. Bu şekilde arttırmayı bıraktık. Bir sıra dönüyorum. Evet. Bir sıra bu şekilde döndüm. Yine ilk zürafaya dönüyorum.
Ve lalemizin yapraklarına başlıyorum. Hemen yandaki zürafaya batıyorum. Yine yandaki zürafaya. Yine yandaki zürafaya battım. Bu şekilde üç zürafa yaptıktan sonra başa dönüyorum. İlk zürafaya batıyorum. Ortadaki yandaki zürafaya batıyorum şimdi. Ve ortadan arttırma yaparak çıkıyorum. Yandaki zürafaya bu şekilde başa dönüyorum. Şimdi eksiltmeye başlıyorum. Bir zürafa kaldıktan sonra tekrar batıyorum içine ve bir sıra bu şekilde uzatıyorum. Tepeye bir zürafa daha yapıyorum. Aynı zürafanın içine iniyorum şimdi. Bu şekilde lalemizin ilk dalı hazır. Şimdi yandaki zürafaya batıyorum yine. Yine yandaki zürafa ve yandaki zürafa. İlk yaptığım zürafaya döndüm. Yandaki zürafaya battım. Ve yine aynı zürafaya batıyorum. Yani ortadan arttırma işlemi yaparak üç sayımızı korumuş oluyoruz yani. Şimdi başa dönüp eksiltme yapmaya başlıyorum. Yandaki zürafaya, yandaki zürafaya, bu şekilde son zürafamı yaptım ve tekrar içine batıp bir sıra daha uzatıyorum bu şekilde. Bir zürafa daha yapıyorum tepeye ve aynı zürafaya aşağı iniyorum. Evet, ikinci yaprağımız da hazır oldu. Şimdi üçüncü yaprağımı yapıyorum. Yine aynı yandaki zürafaya battım.
Bu şekilde üç zürafa oldu. Başa dönüyorum. Şimdi ortadan arttırmayı yine aynı yaprak, aynı işlemi bu yaprakta da devam ediyorum. Ortadan arttırdım. Bu şekilde. Şimdi eksiltmeye başlıyorum. Bir zürafa kaldıktan sonra tekrar dönüyorum ve tepeye bir zürafa daha yapıyorum. Yani amaç e, lalelerimin ucu biraz daha sivri ve uzun olsun. Hemen dibe indim. Dibinden kestim şimdi ipi. Evet, çiçeğimizin biri hazır. Aynı şekilde diğer dala da yapıp hemen geliyorum ben. Evet hanımlar, bu şekilde ikinci çiçeğimi de tamamladım. Şimdi kenar kontürünü yapacağım. Bunun için çiçeğimizin dibine, yani buradaki pırpırın içine bir düğüm atıyorum. Bu şekilde. Şimdi her zürafaya denk gelecek şekilde kontür geçiyorum. Bu şekilde her zürafaya batarak kontür geçmeye devam ediyorum. Hiçbir zürafayı atlamıyorum. Hepsinin içine batarak devam ediyorum böyle. Tepedeki zürafama batıyorum ve bir zürafa daha yapıyorum onun içine. Bu şekilde bir tık daha uzatmış oluyoruz lalemize. Şimdi hemen alttaki zürafaya iniyorum. Kontür geçmeye devam ediyorum.
Bu şekilde her zürafaya denk gelecek şekilde batıyorum. Şimdi son zürafaya geldikten sonra buradan bir alttaki zürafaya batmıyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Bu şekilde ve yukarı doğru kontür geçmeye devam ediyorum. Tepedeki zürafaya battıktan sonra buraya bir zürafa daha yapıyorum. Bir tık uzun bırakarak bu şekilde devam ediyorum. Modelimiz kolay bir model. Herkesin yapabileceği bir model diye düşünüyorum. Yandaki zürafaya geçtim. Tepeye geldikten sonra bir zürafa daha yapıyorum içine. Bu şekilde. Şimdi aşağı doğru kontür geçmeye devam ediyorum. Hiçbir zürafayı atlamıyoruz. Her zürafaya denk gelecek şekilde batıyorum. Çiçeğimi şöyle bir katlayayım. Evet. Bu şekilde şimdi son zürafamı yapıyorum. Yeşil pırpırımın içine battım. Şimdi, e, şimdi damarı yapacağım. Bunun için ben, ben damarı tersten yapıyorum. O yüzden ortadaki pırpıra batıp diğer tarafa geçiyorum. Yani modelimin ters tarafına geçiyorum. Ee, Şimdi bir, iki, üç, dört ve beşinciye geliyorum. Ortadan arttırma yaptığımız yerden beşinci sıraya kadar saydım. Oraya battım ve damarımı yapmaya başlıyorum. Bu şekilde ikinci sıraya indim. Yine bir alttaki zürafaya geçtim. Bu şekilde tersten daha düzgün görünüyor diye düşünüyorum ben. O yüzden tersten yapıyorum. Şimdi diğer tarafımı da yapıyorum. Bir alttaki zürafaya indim. Yine bir alttaki zürafaya indim. Bu şekilde damarım bitti. Hemen buraya bir düğüm atıyorum. Bu şekilde topluyorum ve düğümümü atıyorum. Burası ters tarafı. Evet. Düz tarafını çevirdim. Aynı şekilde diğer lalemi de tamamlayıp geliyorum ben. Evet hanımlar, modelim bu şekilde tamamlandı. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.